Bakacağız.
Hadi video başlıyor.
Ben
Tamam, hazırız.
Başladı arkadaşlar video.
Evet, videomuz başladı arkadaşlar.
E, baba kulaklık yok sende.
Olsun, ben de buradan duyulabilirim. Beni duyan varsa.
<laughs> Evet.
Evet, dört kişilik bir video çekiyoruz.
Bugün ekiple evet, videoyu çekiyoruz. Roblox'ta uçak havalandıracağız.
Evet arkadaşlar, en çok sorun yaşadığınız konu uçağı
Hazır mısınız? Giriyoruz.
Evren Baba yetmiş iki geliyor, onu bekleyelim.
nasıl...
Ekibimizin diğer üyesi. Evren Baba yetmiş iki şu diğer giden uçaktayız, ona gelmen lazım.
Jet.
Geliyorum.
hayır, bir uçağı biz yakınlaştıralım mı?
Geliyorum, geliyorum uçağa.
Gel yolcu olarak bin hemen. Hemen bin. Binemedin.
Bindim, bindim.
Bindin.
Bindim, bindim.
Binemedin. Bin.
Ön, ön kapalı.
Oturmadın henüz, otur.
Ön ben varım. Önde ben varım.
Oturamadın, otur. Arka tarafa otur yolcu olarak.
Bir saniye.
Ben de arkadayım.
Önde Atilla Çınar var.
Evet, yolcu olarak arkaya otur. Heh, gel otur buraya.
Ben otururum.
Oturdum.
Tamam.
Evet.
Ekip tamamlandı.
Tamam, taksi yapıyoruz.
Kaldırın.
Evren kaptanımız kullanıyor.
Taksideyiz. Evren kaptan kullanıyor. Evren, kaldırmak için ne yapmamız lazım arkadaşlar, seni dinliyor.
Şimdi ilk öncelikle bu yoldan böyle devam ediyorsunuz.
Hangi tuşlarla?
Ama
Telefonda bunu bize...
bilgisayardan oynarsan W A D S, diğerlerin E ve E, bir de B harfi, E, B fren, E çalıştırma, W ileri, A yok ama, ha A yoktu, S iniş, W yükselme ve hız.
Evet.
S de e, e, aslında W yükselme de hem e, bir de şey, evet, e, e, bir
Peki bizi...
İyi konuşma kaptan, uçur uçağı.
de bir de hızlanma aydı.
İyi konuşma kaptan.
Ya bir dur.
Anlat.
Anlatıyorum.
Uçak uçurma zor ya.
W aslında uçurma ve hızlanma, S iniş bir tek.
Peki telefonda hangi?
Yani yavaşlatma. Telefonda da Bex S Enges Türkçe diye okunuyor. Sonrasında e, up ve da W N. Ama o hızı yavaşlatmaya yarıyor yani. Ve ve ileri ve normal yürürken gibi yönetiyorsunuz.
Uçak yana doğru gidiyor.
Evet, şimdi...
Teşekkürler kaptan. Taksiye devam ediyoruz.
Teşekkürler kaptan.
Taksi değil.
Yardımcı kaptan Atilla Çınar, senin söyleyeceklerin neler?
Evet, iyi, iyi ben de yardımcı kaptanım.
Aha.
Yardımcı kaptan olarak iyi, herkese selam söylüyorum. Sonra da uçağımız uçmak üzeredir. Kaptanımız motorları çalıştırıyor.
Aynı uçak gibi ses.
Evet, aynı uçaktaki ses geldi. Bütün motorları çalıştırdın Evren bu.
Ve de böyle kalkmak üzereyiz.
Bütün motorları hangi tuşla çalıştırdın?
Up.
Upla. Ve şimdi kalkışa kendi otomatik geçecek değil mi?
Yok, geçmeyecek. İlk önce ileriye gidiyorum.
Evet.
Heyecanlıyız. Uçak kalkabilecek mi
Heyecanlıyız. Uçak kalkacak mı?
Evet.
bilmiyoruz.
Sessiz olmalı. İyi, iyi, azıcık türbülansa gireceğiz. İyi, beş dakika iyi türbülansa gireceğiz.
Pist bitiyor. Ve
Ve de kalktık.
Oo!
havadayız. Havadayız, yaşasın.
Evren kaptan teşekkürler.
Başardım.
Teşekkürler Evren Kaptan.
Gördüğünüz üzere havadayız.
Roketimiz havalanıyordu.
O uzaya gidiyoruz.
Evren Kaptan bizi rokete gitmektense karşı havalanına indirsen iyi olur mu?
İki saat, iki saat.
İndiremem. Orada çok yakın.
Yolumuz, yolumuz iki saattir.
Evet, indirebilirsin.
Yolun iki saattir, bir saatini Türk Plus'ta geçireceğiz.
Eh.
Gerçekten havalandık. Bu inanılmaz çünkü bu oyunda uçak havalandırmak bildiğiniz gibi çok zor.
Evet, inanılmaz. Ve havadayız ve havaalanına yaklaşıyoruz. Önümüzde bir havaalanı görüyoruz.
Bir, evet, bir saatimiz oldu, bir saat daha var. Bir, bu saat, bir, bir saat Türk Plus'tayız.
Evren Kaptan insek mi?
İneceğiz.
İniş yapıyoruz.
Evren Kaptan pas geçeceğim gibi
Heyecanlıyız, inebilecek miyiz?
Herkes kemerlerini taksın, Türk Plus'tayız.
geliyor. Evren Kaptan bence dön gel diyecektim ama neyse iniyorsun. Haydi Evren Kaptan.
İnemiyorum.
Pas geçtin Evren Kaptan, dön bir daha gel.
Hayır.
Dön bir daha gel Evren Kaptan.
İşte gerçek bir olay görüyorsunuz.
Ama inemem arkadaşlar yani.
Pist pas geçmiyor. Tamam peki, havada olmak da yeterince güzel.
Evren Kaptan.
Ama benim karnım bulandı.
Evren Kaptan sola yattık bu.
Sen yardımcı kaptansın. Nasıl miden bulanır?
Evren Kaptan öteki geldiğimiz havalanına indir bizi. Sağda görebiliyorum.
Şu an inanılmaz bir şey oluyor.
Hayır.
Ters dönüyoruz.
Hayır.
Dönmüşüz pardon.
Hayır, alttakine indirelim.
Oraya inmek zor gibi. Evren Kaptan alçal bence.
Hayır, kusacağım.
Ve uçağı dans ettiriyor.
Kusma Atilla Çınar yaklaşıyorum.
İşte gerçek bir kaptan.
İşte evet, evet. Piste yaklaşıyoruz Evren Kaptan.
Hayır, hayır.
Evren Kaptan indir bu kuşu. Haydi Evren Kaptan alçal. Evren Kaptan alçal. Alçal Evren Kaptan.
İneceğiz gibi hissediyorum.
İnanıyoruz, iniyoruz.
İneceğiz gibi. Kuleye inmeyelim. Evet iniyoruz. İniyoruz.
İnemiyoruz. Pist bitti.
İnemiyoruz, yine pas geçtik. Pist bitti. Evet bir daha geri geliyoruz.
Evet.
Otur Atilla Çınar, onu alırız. Şu anda önemli bir yerdeyiz.
Arkadaşlar ama yani indireceğim, duramayacağım. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Sen biliyorsun kaptan, biz seni izliyoruz. Neden?
Kaptan.
Çünkü bekle havadayken basılmıyor.
Kaptan, öbür bölgeye inmelisin.
Tamam.
Bu pisi yaramadım.
Evet, öbür bölgenin pisti daha uzun.
Evren Kaptan.
Planör uçuyor altta.
Altta bir planör gördüm. Ve karşı piste gidiyoruz sayın seyirciler.
Vay canına, ben de gördüm.
Uçak uyarı verecek, hız düşük.
Hızı arttır Evren Kaptan.
Ne? Hayatını kaybedeceğiz.
Evet.
Evet, doğru dedin.
Kaptan, ben de yüzyıllardır uçuşta olacağız.
Ben de varım dedim.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Evren Kaptan'ın uçurduğu uçakta devam ediyoruz şu anda.
Evren Kaptan pistin sağına gidiyoruz Evren Kaptan. Uçağı düzle.
Evet, yeni birini duymuş bulunuyorsunuz.
İsmi Zeynep'tu.
Zeynep zaten duyuyorlar biliyor.
Evren Kaptan pist sağımızda kaldı biraz. Ortalayabilir misin?
Ortalamaya çalışıyorum.
Evet görüyoruz. Alçalma devam ediyor.
Evren Kaptan.
Haberiniz olsun, size bir şey söyleyeceğim.
Sen bunu ver istersen.
Üç.
Evet, pisti görüyoruz Evren Kaptan. Pist gözüktü Evren Kaptan.
Ama ama inemeyeceğiz. Hayır, inemeyeceğiz.
İnebiliriz.
Ben bu sefer umutluyum.
Haydi yardımcı pilot Çınar. Yardımcı ol.
Hayır.
Destek ol biraz kaptanına.
Destek.
Kaptan.
Dikkat.
Kaptan alçal.
Kaptan. Amacımız kaptan iyi tarafa öbür tarafa doğru indir. Hadi. Hadi.
Kaptan.
Hayır.
Kaptan iniyoruz. Kaptan düştü.
Aa!
Çakılacağız.
Aa!
Vay, bravo.
Zıplayın!
Bravo kaptan. Bravo kaptan. Bravo kaptan.
Aa!
Ben de atladım. Atlayın uçaktan. Bu uçak suya gidiyor.
Ben suda düştüm.
Ben de.
Siz karaya doğru ilerleyin.
E biz tam ilk, ilk baştan başladığımız bölgedeyiz.
Yok, bu farklı havaalanı.
Atilla Çınar baştan başladığımızda.
Havaalanı farklı.
Ben şu an sudayım. Reset mi çeksem?
Ben de bu, ben de bu.
Hayır, çekme. O hangi havalimanı bilmiyoruz.
Yo, o da aynı yerde. Hangi havalimanı bilmiyoruz ama sudayız.
Ben mavideyim. Ben bak.
Oraya inmiş olamazsın.
Aa, evet, mavi havalimanı reset çekti veya öldü.
Vallahi bir bakayım. Reset mi çektin, öldün mü?
Öldüm.
Geliyoruz şimdi, bir uçak alıp oraya geliyoruz. Bekle.
Hayır, ben geleceğim yanınıza.
Hayır.
Uçakla gelmen lazım. Yüzerek zor olur.
Evet. Evet, yüzme sakın Atilla Çınar, uçakla gel.
Merak etme, geleceğim yanınıza.
Hayır sakın.
Helikopterle gel istiyorsan.
Ya da tek tek havalimanlarına bak. Bu üç havalimanından biri. Baştakine tıkladın ya, ortadakine tıkla. Sonuncuya tıkla. Onlardan biridir.
Ama benim iniş yapmam kötü.
Ben de yeni öğreniyorum. Ben hiç kaldırıyorum, kalıyorum. Mary Teacher yedi.
Ben bayağı gerideyim ama karaya çıkmak üzereyim ve çıktım. Oh çok şükür.
Ben karaya çıktım.
Ben yanınıza geleceğim. Kocaman uçakla gelmeye çalışacağım.
Yok artık.
Sakın Atilla Çınar, onu ben bile zor havalandırıyorum.
Ama ben
Şey, ben helikopterle geleceğim, tamam mı?
yok, ben yanınızdayım.
Hayır Atilla Çınar. Sen daha bilmiyorsun, bilmiyorsun.
Havada karşılaşalım.
Havada karşılaşalım.
Bence hepimiz, bence hepimiz mavide, mavide anlaş, yeşilde anlaşalım.
Evet, biri pırt yaptı gibi geldi. Aramızdan biri pırt yaptı.
Evet sayın arkadaşlar. Hala videoda.
Efendim?
Hala videodayız.
Pırt yapan Nizam.
Evet, olabilir. Pit pırt yapabiliriz.
Nizam.
Ben yapmadım. Ben değilim. Ben yapsam biliyorsun.
Sen yap.
En son ben yaptığımda yerden havalanmıştım Atilla Çınar. Hatırlamıyor musun? Benim pırtım roket gibi.
Ama ama ben küçük uçak kullanmak istiyorum. Benim uçak.
Biri helikopter kullanıyor burada. O sen misin Atilla Çınar?
Yo, ben ben daha maviden mavi değil mi?
O evren galiba ama ben çok uzaktayım size ya.
Evren helikopter sen misin?
Evet.
Al beni.
Oh neyse ki biraz gelmiş Evren. Tamam ben de yaklaştım size.
Ama ya ben uçak istiyorum. Ben sizin yanınıza gelmek istiyorum ama uçak.
Ben e, senin yanına geleceğim, öyle düşün.
Ben sizin yanınıza gelmek istiyorum ama.
Durun şu taraftan bineyim. Heh, bindim, teşekkürler Evren.
Havada buluşalım. Yok, yeşilinci yerde, yeşilinci
Tam şarkımız oldu şimdi. Evren itfaiyeci adam.
Ne?
Ve çok becerikli. Evren itfaiyeci adam ve çok becerikli.
Babam hala videodayız.
Evren kurtarır herkesi.
Baba hala videodayız.
Videodayız. Şarkımı söyledim arkadaşlar.
Ben bebekken söylediğim şarkı.
helikopterde
Helikopter, helikopter.
yeşilinci bölgede
Evrenden Helikopter adlı müthiş şarkıyı dinlediniz.
E bu gerçek bir şarkı.
yeş.
Gerçek bir şarkı, evet. Helikopter adlı diye o yüzden dedim. Gerçekten adı Helikopter bu şarkının.
Helikopterle mi gideceğiz yoksa uçakla mı?
Ben sonra uçmaya çalışıyorum.
Yolcu olmak çok güzel.
Nasıl uçuyoruz?
Ya uçtun işte. Yukarı kaldır. Yukarı ok var mı şurada? Şurada şurada yukarı ok. Ay yok, o zıplamaymış. Frenmiş. Ha, yukarı doğru böyle kaldır.
İnanamıyorum ya. Uçakla gittik, helikopterle dönüyoruz.
Ha, phone controls'te. Bak up yukarı down aşağı git sol sağ.
Yeşilde, yeşilde buluşalım.
Bence biraz daha yükseldik bunu.
Evet, yeşille buluşabiliriz.
Ben otomatiği aldım.
Otomatik pilot.
Aslında otomatik pilot değil. Kendisi gidiyor.
Hmm, emin misin?
Bak.
Peki o zaman.
Ama indirmem gerekecek.
Yaklaşıyor gibiyiz Evren, değil mi? Daha var ama.
Ben ama hepsi.
Var var. Mavi piste yaklaşıyor.
E no, ama ben yeşile yaklaşıyorum.
Tamam, sen yeşile git, ben de geleyim.
Hava kararıyor.
Çok ses çıktı.
Bu ne sesiydi?
Helikopterden ses geldi.
Radyo açıldı galiba helikopter.
Helikopterden değil de.
Helikopterin radyosunu açtım.
Zeynep senin o kamera açısı. Oo, bu çok güzel bir kamera. Oha, oranın daha dibindeyiz.
Hı hı.
Aa, bir uçak geldi.
Gördüm aynen.
O ben değilim.
Biliyorum.
Yok, o uçak zaten.
Ticari uçak iniyordu.
Vay.
Ama çok hızlıydı.
Çok hızlıydı ve çakılmış olabilir.
Bakalım mı? Zeynep, senin kamerandan bir bakalım mı?
Bilmiyorum.
Yok, bakılmıyor. Herhalde indi. Bence çakıldı.
İnmediyse de çakıldı, şu an yok.
Bence onu tabir etmeyin.
Etmiyordu.
Ben yeşil.
Tabip değil bu arada, takip. Durun. Ben e,
Ben yeşile yaklaşacağım.
kaptanı mıyım bunu? Evet, değil mi?
Evet.
Ben yeşile bir
E nasıl böyle kameram dönüyor?
Vay, çok iyi değil mi?
E helikopterdeyim diye mi?
Olabilir.
Ben yeşile iniş yapacağım ya.
Yap yap, biz de geliyoruz.
Ama siz daha şuraya da yürü.
Ama bak camına basarak ilerlersen bak suda daha hızlı gidiyor helikopter.
Olsun, geliyoruz biz. Hmm.
Böyle mi?
O yüzden suya iniyorum ben.
Suya çakılırsak
Ne?
Baba helikopterle suda daha hızlı gidiyorum o yüzden.
suyun içinde mi?
Ben yeşile iniş yapacağım.
Ha, yaklaşmışsın aynen. İnerken canım bak şuradan yazıyor. Bunu tıklıyorsun aynen.
Şuna mı?
Aha, inerken o. Üstteki yukarı, alttaki aşağı.
Yaşasın sudayız.
Evet. Gidiyor muyuz şu an?
Gidiyoruz gidiyoruz.
Öleceksiniz.
Henüz hayattayız. Sen inebilecek misin? Kaçırma pisti.
Öleceksiniz.
Ölmeyeceğiz Atilla Çınar.
Sen iyi oynuyorsun değil mi?
Hı hı.
Burada bir uçak buldum. Bakın arkamda.
Hmm, evet gördüm.
Galiba o az önce sizin gördüğünüz.
Değil, bizimki ticariydi.
Belki de.
Siz gelene kadar ben çoktan...
Zeynep reset yapalım ya, bizim daha çok var.
Beklersin bizi burada. Çok mu var? Hadi reset yapalım. Hangi havalimanında doğ- doğalım?
Reset yapıyoruz.
Ama ben...
Atilla Çınar sen de reset yap.
Sen de reset yap, aynı yerde doğalım.
Ben yaptım.
Bence başka oyuna girelim.
Uçak kaldırmayı o zaman videomuzu bu videoyu burada bitirelim. Yeni bir videoya adım atalım.
Baba bugün çok video çekeriz o zaman.
Hayır hayır.
Evet, çok video çekelim.
Baba aşırı olur.
Tık hadi.
Günde benim aslında bir video çekiyorum. Haftada iki üç haftada bir video çekiyorum ben.
Hadi şimdi ne yapalım?
Aa buldum. Doğal afet hayatta kalma iki oynayalım. Hiç kimse ikiyi oynamıyor. Hep bir de oynuyorlar.
Evet.
Birlikte doğal afet olacak. Hayatta kalacağız.
Ama ondan sonra da bunu oynayacağım.
Hayır, o Military Tycoon olmaz.
Military ama onu istiyorum.
Bir tane de onu oynarız.
Ama orada sen bana hep ateş ediyorsun.
Evet.
Bir tane de ondan oynayalım.
Sırayla.
Video çok uzun olsun.
Hı.
O daha on beş dakika geçmiş.
Hadi bir tane military.
Ha, tamam.
Military Territory istiyorum ama ben.
Tamam hadi bu sefer de Atilla Çınar'ın dediği olsun. Atilla Çınar.
Bundan sonra ona geçeriz.
E bu benim kanalım.
Hangisine giriyoruz şimdi?
Şimdi hayatta kalmaya girdik. Bundan sonra da ona gireceğiz.
Ama o zaman senin
Military Tycoon'u da sonra yaparız. Video uzun olsun. Ama ben uygulamadan tek korkum var.
Olmadı ikinciyi çekeriz o zaman.
ben ama
İkinciyi çekeriz bence. Küçük videolar daha izlenmeye değer.
Aa, Çınar'ım gelmiş.
Baba ama öyle küçük videolar e, o zaman evet çok sıkıcı oluyor.
iki çok sıkıcı ama.
Arkadaşlar kollarımız robot gibi mi yoksa yeni doğduğumuz için mi öyle değil?
Ay, yeni doğduğunda öyle olabiliyor, sonra düzeliyor.
Kapının önünde bekleyin bence.
Benim çıkasım geldi, çıkıyorum yukarı.
Ben de.
Çıkamazsın.
Çıktık bile biz çoktan.
Aynen biz çıktık sanırım bayağı. Şu an Çınar'ı görmüyorum ama.
Baba kapıda bekle.
Ben şuradayım değil mi? Ben en yükseklerdeyim.
Tekrar söylüyorum, video ekiple.
Belki tsunami olur. Tsunami olursa yukarı çık.
Ama tsunami olmaz, hava kapanıyor ama.
Aynen bir rüzgar sesi geliyor. Kum fırtınası veya soğuk olabilir.
Evet. Soğuk.
Love.
La, yürü Evren.
Yukarı.
İyi ki yukarı çıkmışız Atilla Çınar.
Yürü Evren, yürü Evren, yürü Evren.
Yukarı. Hadi.
İlk yukarı çıkmış.
Baba olabildiğince yukarı.
Burası en yukarı mı? Yo, daha varmış. Bence baba veya anne arıyor Atilla seni.
Yokuşlardan çok hızlı.
Halil Bey veya Ebru Hanım.
Ya gitmesin. Daha video çekiyor.
Yok, ben öyle hissetmedim. Belki başka biridir.
Kim aramış?
Sinem arıyordu da.
Ha, iyi bari.
Oh Sinem.
Ha.
Kim aramış?
Bizim iş yerinden biri. Aa Çınar, ben de geldim yanına.
Evren ben çıkıyorum hala. Neredesin sen?
Bu da en yüksek mi değil?
Çınar dikkat et.
Bina çök.
Altımız kayıyor.
Bina çöküyor.
Nasıl altın?
O benim balon gitti, söndü ateşte.
Ne?
Gerçekten söndü. Bakın.
Balonunu o zaman kapatın.
Çöküyor.
Evet.
Öldüm.
Ölmedim. Kurtuldum.
Tabii ki de öleceksin.
Öldüm ya, öldüm Evren ya.
Kurtuluyorum.
Atilla ölmedi vallahi.
Aa!
Tebrikler Atilla.
Bravo Atilla Çınar.
Balon, balonla hayatta kaldım.
Bravo. Evet.
Ben balon söndü sıcaktan.
Benim balon sönmedi.
Tebrikler. Aa, üst... Hamburger.
Bence Atilla Çınar'ı gizliyor ama Roblox'u var.
Atilla Çınar Roblox'ta ölmemeyi başardı. Tebrik ediyoruz kendisini.
Benim ro bu arada Roblox'um var arkadaşlar.
Aa, Blocks alışveri. Bunu bilmiyorum ben hiç.
Blox alışveriş. Bu ne?
Bunu burayı ilk defa göreceğim.
Ben de ilk defa.
Burası A V M galiba.
Aa evet, burayı ilk defa görüyoruz.
Hava kapanmıyor.
Hava kapalı.
Ee, what you say?
Hava kapanıyor.
Ne
Balonları al. Deprem olacak bence.
Çıkayım o zaman, ben içeri gireyim. Tavanlar da çok alçakmış zaten, sevmedim.
Tsunami'siz olabilir yukarı.
Bakın ne buldum.
He?
Ne o?
Kutu.
Hmm.
Ay adamı buldum, adama bak.
Hmm. Böyle kaf.
Süperman robot, Süperman'ı. Aşağı.
Ben çatıdayım.
Ne çıktı? Deprem olur.
Aa merhaba. Depremmiş.
Aş atlıyorum.
Aşağı atla, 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 atla. Uzaklaş bir de üzerimize gelmesin.
Öldürür.
Hadi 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 deprem oluyor.
Muhtemelen bu binalar yıkılacak.
Herhalde benim de balon sönük. Yo. Ama niye azıcık zıplıyor?
Aa benimki de azıcık zıplıyor, uçamıyor.
Benimki de öyle.
Arkadaşlar balonla niye az zıplıyoruz ya?
Uçamıyor. Ha şimdi düzeldi.
Ha, sallanan yerden uzak durun. Kıyılarda uçabiliyorsunuz ama dikkatli olun. Atilla Çınar denize düşme. Atilla Çınar denize düşme.
Soru için teşekkürler.
Ben bir tuvalete gidebilir miyim?
Sen bir tuvalete gidebilirsin. Lafını babaya bırakalım.
Tuvaletteki anım.
Atilla Çınar düşme.
Zaten merak etme, şu an demir binayı.
Şimdi videoda sen olacaksın, tamam mı?
Ben, bu,
Evet sayın seyirciler, şu anda videoyu ben yönetiyorum.
Baba sen. Böyle.
Evren ve Mary Teacher yedi tuvalete gitti. Şu an deprem oluyor gördüğünüz gibi. Depremde kaçıyoruz.
ben demir binanın üstündeyim.
Demir binanın üstünde Atilla Çınar yıkılmadı.
Şu adamı on iki tane. Şu anda deli gibi. Ne haber Meret Teacher?
Mary Teacher yedi üzüm yiyor. Elma yiyor. Onu kurtarmaya çalışıyorum.
Ben en yukarıdayım.
Deprem devam ediyor.
Şu anda bizim demirli bina, biz, bizim demirli bina şu anda yıkılmak üzere.
Deprem devam ediyor sayın seyirciler. Deprem devam ediyor. Binalar yıkılıyor. Sanırım hayatta kaldık ve hayatta kaldık.
Ben senden üstteyim, ben senin üstündeyim.
Hayatta kaldık.
Meret Teacher yedi. Hadi kazandık ikimiz de.
Evet, kazandık.
Ama Meret Teacher yedi kazanamadı.
Mary Teacher yedi. Şehir merkez mi? Burasını da ilk defa görüyorum Atilla Çınar.
Yağmur mu yağıyor? Asit yağmuru mu bu?
Şehir merkezi Atilla Çınar.
Ben bunu ilk defa görmüyorum. Ben bunu dokuz kez. Ben de bunu ilk defa görüyorum. Bence bu bir asit yağmuru. Az önce yağmur.
Arkadaşlar şu anda şehir merkezindeyiz. Ne olacağını bekliyoruz.
Asit yağmuru bu. Asit yağmuru.
Ne olacağını bekliyoruz. Mary Teacher yedi kullanılmadığının da arkadaşlar Roblox'un şöyle bir uyarısı var, sizi yok ediyor bir süre sonra.
Asit yağmuru mu çıktı? Ne çıktı acaba?
Bence asit yağmuru çıkacak. Bana uğraşın. Bana uğraşın. Bundan sonra kazandım.
Ne olacağını bekliyoruz heyecanla.
Asit yağmuru bence asit yağmuru.
Tsunami! Tsunami! İlk önce
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Tsunami.
Baba gel.
Tsunami zıplatamıyorum.
Tsunami var.
Evet arkadaşlar, tsunami oluyor.
Zıplayacağım.
En yüksek yer burası. Tsunami geldikçe zıplayacağız. Geliyor. Tsunami'nin üstünden zıplayacaksınız, unutmayın.
Hayır, balonla zıplayacağız.
Üstünden zıplayacaksınız Atilla Çınar.
Son iki. Son iki, üç, dört.
Üstünden zıplayın.
Bina yıkıldı.
E tsunami gelmeden öldüm.
Bina.
Ben de tsunami'nin içinde öldüm çünkü çok kalın.
Ben tsunami gelmeden öldüm.
Ben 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 ölmedim.
Çok kalın bir tsunami'ydi.
Tsunami gelmeden öldüm.
Bakalım hayatta kalanlarda kimler çıkacak?
Atilla Çınar.
Bakalım Atilla Çınar kalmış mı?
Ben paraşütle ineceğim.
Evet arkadaşlar.
Bence Military Tycoon'a geçelim.
Hadi.
Bu arada videoyu şimdiden bitirmek üzereyiz.
Niye?
Bu videoyu bitirelim. Yeni videomuza geçiyoruz sayın seyirciler.
Hayır.
Geçiyoruz, geçmiyoruz.
Evren Bey kanal değiştirdi.
Canım diğer çorabın nerede? Biliyorum çıkardım da.
Çorap ne alaka?
Öbürü nerede olduğunu bilmiyorum.
Eşini bulamadım da ben. Tamam buluruz.
İşimi evlenecekler mi benim çoraplarım?
Ne? Hala videodayız.
Neyse.
Aa, buldum.
Hayır bu Zeynep oynuyor mu oyunu?
Efendim?
T R T oynuyor mu Zeynep?
Military Tycoon.
Oynarım niye oynarım?
Tycoon.
Biliyor musun sen?
Biliyorum biliyorum benim iki katlı yerim var.
Benim de iki katım var. Ama ben iki kat değil.
Ya bilmem miyim Atilla Çınar.
Benim iki katım var.
Yani evrenden öğrendim gerçi de.
Hmm, Türkiye'yi arıyorum. Türkiye. Şuradan yazıl. Acaba hangi ülke? Diğerindeyiz.
Hadi hadi.
Benim login için bekliyor.
Benimki de.
Başladık.
Benimki de. Hadi başla.
What you say?
Hadi.
Ağacın Duran devleti olsaydı keşke. Bakın ben
Helikopter, helikopter.
Halı küplü. Bakın gördünüz mü? Girdim mi neresi içine?
Yok henüz yüklenmedi benimki ya.
Çok yavaş.
Evet bekliyorum.
Neyse.
Hı, açılıyor.
T R T'de Titan.
Military type.
Türk millet. Ben o helikopteri almak istiyorum.
Helikopter, helikopter. Zeynep yanına geliyor.
Gel canım.
Bu ne sesi?
Video oturuyor.
Bir tane mont vardı da beğendiğim, ona bakıyorum ya.
Ben o zaman kendi yerimde bekliyorum.
Ben hala login bekliyorum.
Benimki de açıldı ama her şey yüklenmedi. Heh, şimdi yükleniyor.
Bakın benim uçağım var.
Oo, uçağın güzelmiş.
Uçak satın aldım.
Güzelmiş. Tam savaş uçağı.
Nasıl aldın? Bir tane.
Ama nasıl ayağa kalkacak?
Ha?
Hiçbir fikrim yok. Şu tarafa git diyor. Git istersen.
O kalkamıyor ki. Kalmıyor, kalkmıyor. Daha motorları çalışık değil ve çalıştırma tuşu yok. O yüzden kaldıramazsınız.
Süs müydü?
Herhalde tür.
Ben de balkonda evrenimi bekliyorum.
Ben reset çekeceğim.
Şurada askerler mi var? Askerler var.
He? Çok az gücüm kaldı Zeynep.
Reset çek.
Ya ateş ediyorlar.
Düştüm yanlışlıkla.
Reset çektim.
Niye?
Ee, uçakta kaldım uçakta.
Heh.
Zeynep sen bir tane he,
yirmi dört saat uçakta çıkar mı?
Helikopterle geleyim mi?
helikoptere ateş ediyorsun ha.
Buldum buldum tekini buldum.
Yok, ben kimseye ateş etmiyorum.
Öbür tekini buldum çorabımın.
Ben koydum az önce oraya.
E, ediyorsun.
Ye koydum.
Benim, benim tabletim bir şey oldu.
Deathmatch ne? Deathmatch'e katıl.
Ya sen helikoptere ateş ediyor.
Senin helikopterin var.
Yo, ben etmiyorum canım. Ben niye benim silahım elimde bile değil.
Şimdi nasıl?
Bineyim mi?
Binme.
Ben
Binmeyeyim mi?
Bin bin.
Bindim bindim. İn, inmeyi bilmiyorum zaten.
bu sefer birisine saldıralım mı birisine?
Olur.
Ama haberiniz olsun bana ne oldu?
Benimki dondu arkadaşlar, beklemedeyim.
Kim
Ben de be.
Ya biri bana saldırıyor.
saldırıyor bize ya? Evet. Kim o ya?
Zeynep sen niye bu devletsin?
Galiba o benim komşum, o benim komşum.
Ben yanlışlıkla seçtim ya. Bayrakta dondu benim ekran. Hangi devleti seçtiğimi bile bilmiyorum. Ne görünüyor sende?
Türkiye. Tım mı yazdım?
Ben yok, Türkiye'yi seçmedim de İtalya'yı seçecektim. Ha, İtalya. Yo, ne bu?
Ya in ya. Ha.
Yaklaşan füze. Oha, ben inemiyorum da. Kaldım helikopterde.
Çık bir daha gir.
Heh.
Bak ben
Ve de ülkesi
Teşekkür.
indirdim.
İtalya'ymış. İtalyansın. Sen sen oynuyorsun Evren Mobil'miş.
Benim benim niye dondu ekran ya?
Yok, girmeye çalışıyorum.
Hı.
Bir iki kez oynadı.
Nerede bu ateş edenler?
Girmeye çalışıyorum.
Görsek de ateş etsek biz de.
Ben helikopterimi götüreyim mi?
Dünya Paşa.
Nereye canım?
Ben de
Öldüreyim mi?
Ha, sen bilirsin.
geleceğim.
Kendi helikopterime yapabilir miyim?
Zeynep haberin olsun İtalyan.
Oha ne yapıyorum bakın.
İtalya'sı. Neresi?
Bakın neler oluyor.
Oha, kendi helikopterimi yok ediyorum.
Ama edilmiyor herhalde.
Ben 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 Nazan Mayası olacağım.
Az önce bize saldıran hanginizdi?
Nazi.
Benim yanıma gelin, benim yanıma. Benim, benim yanımdaki birisi de atak vereyim.
Tamam. Helikopter üreteyim mi Evren? Binip gidelim mi Atilla'nın yanına?
Ben ürettim valla.
Nerede? Kendi yerinde.
Burada.
O sen havalanmışsın bile. Seni göremiyorum. Kendi evinin orada mısın? Ha, gördüm.
Hayır, senin evin mi?
Gördüm gördüm şimdi. Tamam, ben de üreteyim bir tane.
Dur bir göstereyim burada olduğumu.
Orada toplar
Gördüm gördüm, şuradasın.
Göstereyim mi? Dur göstereyim mi?
Aha, göster. Nasıl göstereceğim? Hayır. Havai fişek. Ben de helikopter üretip geleyim.
Arkadaşlar inanılmaz günlerden birini yaşıyoruz. Kıştayız.
Oy maşallah.
Bunu da birazcık oynadık.
Ve yeni.
Yeterli mi?
Neyi oynadık ya?
Video bitiyor. Video bitmesi lazım. Çünkü aşırı fazla uzun oldu.
Tamam, videoyu bitirelim.
Videoyu bitirelim, oyunumuza devam
Görüşürüz.
Yeni bir ekip videosunda görüşmek üzere.
edelim.
Evet.
Yeni bir ekip videosu.
Ekip videosu olmayabilir. Onu da söyleyeyim yani, görüşürüz.